Dalga form düzenleyicisi arayüzü. Bu dersimizde dalga formu düzenleyicisini daha yakından tanıyacağız. İzgesel görünümü buradan kapatıp açabilirsiniz. Ayrıca burada bulunan küçük oku kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Ayrıca burada bulunan ayıracı da sürükleyerek açıp kapayabilirsiniz. Şimdi dalga form düzenleyicisine odaklanalım. Şu an varsayılan çalışma arayüzünü kullanıyoruz. Çalışma arayüzünü yukarıdan değiştirebilirsiniz. Dalga formu görüntüleyicisi bize dalga formlarını gösterir. Editör, tepe noktaları ve çukurlar vasıtasıyla sesin görsel temsilini sunmaktadır. Varsayılan olarak eğer bir dosyayı açtığınız zaman Audition tüm şarkının dalga formunu üst tarafta bize göstermektedir. Burada bulunan tutamaçlardan herhangi birini sürükleyerek parçanın belli bir kısmına yaklaşabiliriz. Ayrıca aşağıda bulunan bu bölge parçanın tüm uzunluğunu göstermektedir. Çalışırken isterseniz farklı bir ölçekte kullanabilirsiniz. Bunun için buraya sağ tıklayalım. Çubuklar ve tempoyu seçelim. Zaman ölçeğimiz çubukları ve ölçüleri göstermektedir. Müzik kaydederken bunu kullanabilir ve böylece temponun nerelerde olduğunu görebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman sadece zaman ölçeği değişmez, aynı zamanda dalga formu arkasındaki ızgara da değişmektedir. Tekrar desimal ayarlara dönelim. Eğer zaman ölçeğine tıklarsanız, tıkladığınız yere oynatma kafası taşınacaktır. Böylece istediğiniz yere kolayca gidebilirsiniz. Düzenleyicinin sağ tarafında genlik görünümünü görmekteyiz. Daha önceden bahsettiğimiz gibi bize sesin yüksekliğini göstermektedir. Negatif sonsuzluk simgesi sessizliği göstermektedir. Genlik desibelle ölçülmektedir. Şu an iki tane görüntüleyicimiz var. Çünkü bu bir stereo ses. Eğer mono olsaydı bir tane olacaktı. Parçamıza bakarsak sessiz ya da çok sesli kısımlar var. Parçamızın en başına bakarsak sessiz kısımları görebilirsiniz. Dinleyelim. After Effects nedir? Adobe After Effects. Tekrar desibel ölçeğine dönelim. Bunu üst taraftan yapabildiğiniz gibi sağ tarafa da tıklayarak yapabilirsiniz. Sağ tarafa tıklayalım. Yüzdeyi seçelim. Ölçekteki değişimi görmekteyiz. Tekrar eskisine dönelim.
Burada L ve R düğmelerini görmekteyiz. Bu düğmeler bize sol ve sağ kanalları göstermektedir. Bunlara tıklayarak kanalları sessiz hale getirebilirsiniz. Tekrar tıklayarak da açabilirsiniz. Deneyelim. Adobe After Effects, video profesyonelleri tarafından hareketli grafik ve sinematik görsel efektler oluşturmak için kullanılan bir uygulamadır. Video uzmanları After Effects programını iki D ve üç D animasyonlar oluşturmak, güçlü tipografi. Eğer bir sesi izole etmek ya da tek bir kanaldan vermek isterseniz bu düğmeleri kullanabilirsiniz. Çoğunlukla bu kanalları sessizde bırakmayacaksınız. Düzenleyicinin alt tarafında yakınlaştırma düğmeleri bulunmaktadır. Bunlarla dalga formuna yaklaşabilir ya da uzaklaşabilirsiniz. Yakınlaşma düzeyine göre ölçek ve dalganın şekli değişecektir. Küçük bir dosyada dalga formunu daha ayrıntılı görmek için bu düğmeleri kullanabilirsiniz. Bunun aynısını sağ tarafta bulunan genlik ölçeğinde fare tekerleğinizi hareket ettirerek yapabilirsiniz. Benzer olarak dalga formuna yatay yakınlaşmak için yatay okları kullanabilirsiniz. Böylece parçanın istediğiniz kısmına odaklanabilirsiniz. Ayrıca fare tekerleğinizi hareket ettirerek yakınlaşıp uzaklaşabilirsiniz. Yukarıda bulunan gezgindeki dikdörtgeni hareket ettirerek yakınlaştırma düzeyini koruyarak parçanın istediğiniz yerine gidebilirsiniz. Fare tekerleğini çevirerek en sonuna kadar yakınlaşalım. Burada örnekleme noktalarını görmekteyiz. Tamamını uzaklaştır düğmesine basarak eski haline getirelim.